İpekciğim merhaba, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın Özge?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, çalışan bağlılığı hakkında yaptığımız çalışmalarla ilgili e, hem koçları tanımak hem de deneyimlerimizi paylaşmak istiyorum. Bugün onun için e, bir arada olalım istedim. E, malum çalışan bağlılığı tüm dünyadaki şirketlerin önünde aslında en büyük tehditlerden biri.
Harika.
E, bir yandan hani yüksek personel devir hızı, e, diğer yandan şirketlerin e, insan kaynağı maliyetlerine olan etkileri açısından bağlılık gerçekten e, üzerinde durulması ve çözüm geliştirilmesi gereken önemli konulardan bir tanesi. Tabii problemin hani kaynağını çok şeye bağlıyorlar. Firmaların bir kısmı konularda anketler yapıyor, çalışıyor. Bir kısmı sadece yakınıyor. <laughs> Dolayısıyla biz de onlara nasıl çözümler ulaştırdığımızı burada birazcık sohbet edelim. Kendi deneyimlerinizden onlar için neler yaratabiliriz, onları biraz konuşalım istiyorum.
Tabii.
Baktığımızda yani özellikle hani Y kuşağının iş yerine bağlılığının azaldığını söylüyoruz. İşte kendisinden önceki kuşaklar gibi olmadığından bahsediyoruz. Bir yandan çalışan beklentilerin çok değiştiğini, çalışma koşullarının çok değiştiğini, teknolojinin bazı hızlar getirdiğini, hani bazı kurumlar insana daha az ihtiyaç olacak diyor ama insan en önemli varlık aslında işletmeler için. Pandemi de bizi tabii çok zorladı, kurumları çok zorladı. Uzaktan çalışma koşulları belki bir takım avantajlar yaratılabildi maliyet anlamında ama diğer yandan bakınca da ekiplerin kurumlara olan, işlerine olan bağlılığında düşmeler olduğu da söyleniyor. Şimdi biz çalışanla şirket arasında bu gönül bağı koptuğunda aslında neler yaşandığını, ne tür maliyetler olduğunu biliyoruz. Onun için Türkiye'de iki bin on yedi yılından beri bu konuda çalışmalar yapıyoruz, kurumlara destek veriyoruz. Siz değerli koçların aslında deneyimlerini ve çözümlerimizi konuşalım istiyoruz. Önce kendini tanıtarak başlayabilirsin İpekçim.
Kendimle ilgili olarak aslına bakarsan insan kaynakları tarafında yöneticilik tecrübemle başlayayım istersen. Yaklaşık olarak baktığımızda çok uluslu şirketlerde üç, yirmi yedi senenin içerisinde üç tane değiştirdiğim çok uluslu şirketlerin insan kaynakları yöneticiliğini yaptım. Bunun dışında Hem şirketlerde insan kaynakları tarafında bulunmakla birlikte hem de e, işe yerleştirme danışmanlığı yapan e, bir firmanın e, kariyer hizmetleri tarafında çalıştım. E, orada da çok farklı roller üstlendim aslına bakarsan. Yani hem danışmanlık tarafında hem şirketler tarafında e, insan kaynakları üzerinde masanın iki tarafını da aslında tecrübe ettim. E, ve o zamanlar aslında danışmanlık tarafında belki çok daha az bilinen outplacement konusunda, yani yeni kariyere geçiş hizmetleri konusunda şirketlerle, global şirketlerle ve lokal şirketlerle çalıştım. Bir Amerikan şirketinin e, hizmetini buraya getirdik. E, ve bunun kuruluşuyla beraber dediğim gibi danışmanlık tarafındaki e, tecrübemi de yaşamış oldum. Sonrasında tekrardan şirketlerin insan kaynakları tarafına geçmeyi istedim ve şirket tarafına geri döndüm. Toplamda baktığımızda aslına bakarsan hem danışmanlık tarafında hem insan kaynakları tarafında e, yirmi yedi senelik bir tecrübem var. Sonrasında da insan kaynakları danışmanlığı ve Engage and Grow ve koçluk tarafında da aslında biraz hem değerlendirme merkezi hem e, koçluk yapma konusunda e, ilerledim. Sertifikalarımı aldım. E, C T I'dan e, koçluk tarafında sertifikamı aldım. Daha sonrasında e, O R S C üzerinde hem organizasyon hem ilişki yönetimindeki koçluk üzerinde aldım. Sonrasında da e, yönetici koçluğuyla bunu tamamlamaya çalıştım ve karşıma Engage and Grow çıktı. Sonrasında e, Engage and Grow'la beraberinde şimdilik e, hepsini harmanladığım aslında bir bütünle devam ediyorum diyebilirim. Bir özet olarak kendimle ilgili böyle bir bilgi vereyim.
Ne güzel bir birikimin var ve şu anda aslında bir işletme sahibinin ya da insan kaynakları yöneticisinin e, dertlerini biliyorsun ve aynı dilde konuşma avantajına sahipsin birçok açıdan.
Evet, öyle.
E, İpek, Engage and Grow Türkiye grubuna ne zaman katıldın?
E, iki bin on sekizin sonunda katıldım. E, oraya katılmak biliyorsun bir e, sertifikasyon almakla e, oluyor. Onun eğitim programına katıldıktan sonra lisanslı koçu olarak Engage and Grow programlarını yürütme konusunda lisanslı koçu oldum.
Süper. E, sence işletmeler e, neden Engage and Grow koçuyla çalışmalı? Yani bizim Engage and Grow koçlarımızın aslında kurumlara e, çalışan bağlılığını arttırma konusunda nasıl katkıları oluyor?
Aslında benim e, tecrübe ettiğim taraftan, yani programların uygulamasında gördüğüm ve e, eğitimlerde e, öğrendiklerimizle onları birleştirdiğimde şöyle bir sonuca varıyorum. E, programa katılanlar aslında diyorlar ki e, hem bireysel hem kişisel hem de e, şirketin farkındalıklarını aslında geliştiriyoruz. Ve beraberinde e, şirket kültürüne katkı yarattığını görüyoruz bu farkındalıklarla birlikte. E, liderlik becerilerini geliştirmelerine e, aslında bir e, yol oluyoruz. Yani biz liderliği biliyorsun e, sadece bir ekip yöneticisi olarak almıyoruz. E, liderlik herkesin e, ev hayatında da işlerini, e, kendi işlerini yaparken de lider olduğu e, veyahut da çalışma hayatında da ekip yönetmeden de e, işinin lideri olduğu becerilerini geliştirme konusunda aslında biz yol almak istiyoruz hep birlikte. E, bu noktada fayda yarattığımızı düşündüğümüzde zaten beraberinde kurum kültürünü e, dönüştürmek, daha pozitife e, doğru yönlendirmek e, ve beraberinde aslında hem verimliliğe, hem müşteri memnuniyetine, hem baktığımızda kurumsal kültürü geliştirerek kişilerin de bireylerin de mutluluğunu arttırmaya yönelik fayda yarattığımızı görüyoruz.
Hı hı.
E, hele ki şu anda içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde biraz önce senin söylediğin gibi e, birlikte olamayan, birbirinden uzak, belki e, bu dönemde iş hayatına yeni iş yerine e, giren çalışanlarla hiçbir şekilde tanışmamış, sadece Zoom üzerinden veyahut da sadece çevrim içi programlar üzerinden tanışan ve birlikte iş yapmak zorunda olan e, arkadaşların mutsuzluğunu ve birbirini tanımadan iş yapabilme becerisini geliştirmenin de ne kadar zor olduğunu aslında şirketlerin yaşadıklarıyla birlikte görüyoruz. Ve bunu olabildiğince e, biz de ayak uydurarak, biz de çevrim içi programlarla en azından birbirini çevrim içinde görerek, tanıyarak, hikayelerini dinleyerek birbirleri hakkında e, sadece çalışma ortamında değil, e, insan olarak aslında kalpleriyle, yürekleriyle birlikte birbirlerini tanımalarına aracı olarak olabildiğince e, birliktelik ruhunu geliştirmeye çalışıyoruz.
Harika şeyler söyledin. Ee, en baştan şöyle bir bakarsam hem bireysel kişisel gelişimleri için hem aslında şirketteki hani liderlik becerilerini geliştirmek, aynı zamanda da şirket kültürünün aslında bir parçası olmayı sağlayacak bireysel katkılarını e, arttırmış oluyoruz diyorsun.
Evet. Hı hı. Aynen öyle. Evet.
E, diğer yandan da aslında bizim hani onboard coaching dediğimiz daha işe yeni giren e, kişilerin, hele pandemi döneminde <laughs> hani yeni girdiği halde aslında kurumla ilgili hiçbir şeye dokunamamış, hem insana hem kuruma tam dokunamamış kişilerin aslında bu kültüre uyumlanma sürecini de hızlandıracak katkılar sağlanıyor diyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla burada da önemli.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Kesinlikle.
Hı hı.
Buna bir şey daha ekleyebilirim aslında. Benim e, çalışmalarımdan bir tanesinde e, farklı illerde aynı şirket bünyesinde çalışanlar vardı.
Tabii.
Yani e, İstanbul, Ankara, Bursa ve biz o e, çalışmanın içerisinde e, hem Bursa'daki hem Ankara'daki ekipte hiçbir şekilde birbirine dokunmamış, birbiriyle tanışmamış, sadece iş yapmış olan arkadaşları bir araya getirdik. İstanbul'u, Ankara'yı ve İzmir'i dediğim gibi bu programların içerisinde yeni katılan veya da daha öncesinde hiç birbirini tanımamış, görmemiş, sadece iş yapmış olan arkadaşları bir araya getirerek birbirlerini tanımalarını ve bundan sonrası daha şeffaf e, olmalarını sağlayacak bir ortam da sağladık. Bunları kendileri söylüyorlar. E, sadece ben gözlemlemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani farklı alanlarda olan arkadaşlar, farklı e, şehirlerde olan e, arkadaşları, belki evinden e, işini götüren arkadaşları bir araya getirerek e, sadece çalışan değil, insan olarak birbirlerini tanımayı, gönüllerine dokunmayı aslında çok değerli bulduklarını söylüyorlar ve biz de onu gözlemliyoruz.
Evet. Teşekkürler İpek. Aslında e, ben de Engage and Grow programlarını hangi şirketlerde uyguladınız ya da uyguladığınız bu firmaların sektörleri neler diye sorsam. Yani herkes aslında hani burada bir özel olarak e, sektörel, işte iklimden, coğrafyadan bağımsız bir iş yapıyoruz diyoruz ya. E, genel olarak hangi işletmelerde gerçekten e, hızla etki ettiğini deneyimledin?
Evet.
Biraz önce senin söylediğin gibi aslında Engage and Grow'un e, bir e, şirket sınırlaması veyahut da sektör sınırlaması yok.
Hı hı.
E, çünkü insana dokunuyoruz.
Hı hı.
E, insana dokunmakla birlikte şirketin tüm sistemlerini aslında e, elden geçiriyor takım.
Hı hı.
E, bu anlamda e, çok uluslu şirket, lokal şirket, Türk şirket veyahut da şu sektör, bu sektör diye bir ayrım olması gerekmiyor.
Hı hı.
Orada baktığımızda e, Engage and Grow'un özellikle altını çizdiğimiz ve büyük davranışsal değişiklikler yarattığını düşündüğümüz ve e, bunu öngördüğümüz e, Red Belt, yani kırmızı kuşak e, programında maksimum on ikiye kadar e, istenilen gruplar değişimi yaratacak veyahut da e, problemli olduğu düşünülen, birbirleriyle çalışmakta zorluk çeken veyahut da e, çoklu projelerde hep birlikte olmayı e, öngörülen e, takımları çok daha iyi çalışabilecek, çok daha verimli çalışabilecek, belki e, o gruptan e, şirket kültürünü değiştirme, dönüştürmeyi başlatmak isteyecek her sektör, her şirket e, bu e, programlara katılabilir.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi e, burada e, önemli olan çalışanı devreye sokarak o değişimi yaratma konusunda e, gayret sarf etmek, emek vermek ve e, yatırım yapmak aslına bakarsan. Ben e, bu zamana kadar baktığımızda e, hızlı tüketim ve e, işe yerleştirme danışmanlığı yapan insan kaynakları üzerinde çalışan firmalarla çalıştım.
Hı hı.
Ve e, hepsi de baktığımızda sadece İstanbul'da olan değil, e, ofisleri İstanbul dışında da olan şirketlerdi.
Harika. Peki genelde biraz önce bir iki tüyo verdin ama Engage and Grow katılımcıları, yani bu e, Red Belt veya onun devamı olan bir dolu e, özel firmalara özel uyarlanmış olan e, programlar için ne tür geri bildirimler aldınız? Yani e, uyguladığınız bu programlar içindeki katılımcılar buradan ceplerinde neyle çıktıklarını söylüyorlar?
Aha.
Genel böyle başlıklardan fikir verir misin?
Ee, Özge, biliyorsun e, biz e, çalışan bağlılığı yaratma konusunda altı adım prensipleriyle ilerliyoruz. Ve bunun ilk adımı e, benchmark.
Hı hı. Hı hı.
E, benchmark'ta baktığımızda ilk adım olarak aslında bir e, o gruba, o ekibe katılacak olan katılımcıların çalışan bağlılığı skorlarını alıyoruz.
Hı hı.
E, program öncesinde bu skorları aldığımızda çalışan bağlılığını gönülden bağlılar mı, bağlı değiller mi, yoksa mutsuz ve bağsızlar mı diye bakıyoruz ve onların yüzdesel skorlarını alıyoruz.
Hı hı.
E, bu program öncesi aldığımız e, skorlarla programın sonunda e, programla birlikte neydi, nereye geldiğiye bakıyoruz ve onun ölçümünü yapıyoruz. Arada ise yani altıncı program sonrasında on iki haftalık bir program e, yapıyoruz. altıncı programın sonunda da bir ara değerlendirme yapıyoruz ve e, katılımcıların e, görüşlerini, programla ilgili neler e, elde ettiklerini, faydalarını görmeye çalışıyoruz. Oradan elde ettiğim sonuçlardan gözüme çarpanları özellikle e, katılımcıların aslında belirttiği gibi e, seninle paylaşmak istiyorum. Ben herhangi bir yorum katmadan.
Hı hı.
E, özellikle söylenilenlerden e, gözüme çarpanlar şunlardı. E, hem bireysel hem ekip farkındalığı yarattınız.
Hı hı. Hı hı.
E, güçlü motivasyon yaratan bir program.
Hı hı.
Ee, özellikle kaynaşma problemi yaşayan organizasyonların e, bu programa katılmasını öneririm.
Hı hı.
Şeffaf olmayı öğrendim. E, kurumun ve çalışanların kendi kendine sorgulamasına ve değişimi başlatmasına hazır olun diye bir e, söylem gördüm. Bu benim çok hoşuma gitti. Gerçekten hazır iseniz e, bu program gerçekten bu e, değişimi yaratmak için bir e, başlangıç ve bir fişek olabilir. Bir diğeri ise özellikle takım iletişim sorunları olan organizasyonlarda iletişim kanallarını çok iyi açan bir program e, diye bir e, yazılı geri bildirim almıştım. Bunları da paylaşmak isterim. Benim gördüklerimde biraz önce aslında paylaştığım gibi ortak e, kurum kültürü yaratmak, e, bizi e, pazarda rekabette e, daha üstün kılabilmek için nelere ihtiyacımız var? Bunu hem kalpsel hem beyinsel e, sistemlerde nerelerde geliştirebiliriz diye bakanlar da çok var. E, çalışma modellerimizi daha iyi anladık diyenler var.
Geri bildirim kültürümüzü değiştiriyoruz diyenler var. Hem şirket olarak hem bireysel olarak bunun farkındalığını yaratmakta. Şirket ortak hedeflerini çok daha iyi anlıyoruz diyenler çıktı. Ve e, bireysel çalışmalardansa grup çalışmalarına, proje çalışmalarına doğru gitmeye daha hazırız artık diyenler çıktı. E, bunlar zannediyorum ki baktığımızda e, şirketin hem müşteri memnuniyetini, hem verimliliğini, hem e, satış e, rakamlarını direkt olarak e, etkileyecek olan aslında e, ve Engage and Grow programlarının da hedeflediği bir e, sonuç diye düşünebiliriz diye düşünüyorum.
İpek, evet, çok güzel şeyler söylemişler. Gerçekten hani bizim de kurumlarla, kurumdaki liderlerle oturup bu tür bir programı e, olan ihtiyaçlarını aslında anlamaya çalışırken e, vurguladığımız unsurları aslında e, onlar söylemiş. E, çünkü burada hem e, hep diyoruz ya, hem beyin tarafı hem kalp tarafı, biz beyinle kalbi ilişkilendiriyoruz. E, aynı zamanda bu yapılan e, yetkinliklerine, davranışlarına dönük yaptığımız bu katkıların aslında iş sonuçlarına olan katkılarını da ifade etmişler. Çok teşekkürler.
Evet.
Çok e, somut <laughs> ifadeler olmuş. Geleceğe dönük İpek, e, son olarak onu sorayım. E, sen geleceği nasıl okuyorsun kurumlar adına, yani bağlılıkla ilgili, e, bir de şirketlere ne tavsiye edersin diye bağlayayım.
Evet. Hı hı. Aslında şimdi içinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinin e, ne kadar zorlukla geçtiğini e, görüyorum şirketlerle yapmış olduğumuz e, görüşmelerde. E, daha önceki insan kaynakları e, tecrübelerimde gördüğüm ve önceliklendirdiğim önceliklerin şimdi çok daha farklı olduğunu görüyorum.
Hı hı.
E, bu dönemde e, çalışanın mutluluğunun ve bağlılığının çok daha önemli olduğunu e, ve daha öncelikli hale geldiğini görüyorum.
Hı hı.
E, çünkü bu durumda e, çalışan baktığımızda çevrim içi çalışmaların içerisinde veyahut da evlerinde çalışırken e, şirketlerine o bağlılığı hissetmek, e, biraz önce paylaştığım gibi görmeden, tanımadan, bilmeden, belki yöneticisini bile sadece e, çevrim içi tanıyarak e, dokunmadan e, bu birlikteliği, bu e, hani güçlü ve e, yüksek enerjili e, bağlılığı geliştirmenin çok daha zor olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda insan kaynaklarının e, çalışanı e, insan olarak çok daha önceliklendirmesinin aslında önemini görüyorum ve şirketinin misyonunu, vizyonunu, hedeflerini, değerlerini belki tüm çalışanlarla çok daha e, hem inandırıcı hem çok daha güvenilir bir şekilde paylaşılmasının e, çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu anlamda Engage and Grow programlarının buna e, çok yardımcı olabileceğini ve buna e, fayda sağlayabileceğini, buradan bir açılımla da ilerleyebileceklerini düşünüyorum. E, bunun dışında başka e, söyleyebileceğim aslında e, insan kaynaklarının dışında yöneticilerinin de e, kendi pozisyonlamalarını sadece iş değil, çalışanlarının mutluluğunu ve e, nasıllarını aslında arkadaşlar nasılsınız diyerek belki sadece onları e, bir e, çalışan olarak değil, insan olarak e, onların sıkıntılarını, belki e, mutluluklarını, mutsuzluklarını duymalarını sağlayacak iş dışı daha ilgili olabilecekleri yönetim e, kademesindeki e, çalışanların, liderlerin de buna daha önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha bizim önem verdiğimiz gibi, odaklandığımız gibi insan odaklı ilerleyişin daha gündeme alınması gerektiği konusunda gözlemlerim var diyebilirim.
Harikasın. Gerçekten öyle. Ee, biz de işletme sahiplerine aslında e, yani o kadar her şey çok hızlı değişiyor. Özellikle bu son dönemde yaşadıklarımız aslında sadece bazı şeyleri hızlandırdı. Ee, insanın e, uzaktan çalışma modelini aslında teknik kurgular olarak çok güzel e, kuran, e, oluşturabilen, e, hızlı hareket edebilen kurumlar oldu. Bununla birlikte insanın insana dokunma ihtiyacı, hani hepimizin gerçeği, bunu çevrim iç, içi ya da birebir etkili çalışma ortamlarında bile sağlamanın ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Çünkü aslında işletme sahiplerine, liderlere, insan kaynaklarına çok iş düşüyor. Bir de bu iş sadece bir insan kaynakları yöneticisinin sorumluluğu da değil. En tepeden en aşağıya çalışanların bile bir başka arkadaşının bağlılık sorununu gördüğünde E, ona destek olması lazım.
Kesinlikle.
Bağlılığın bütün firmalar tarafından şöyle bir gözden geçirilmesinde yarar var, değil mi? En azından ne diyoruz? Engage and Grow'un e, anketlerini alarak en azından bağlılığınızın ne olduğuyla bir şöyle karşı karşıya gelip e, yüzleşmekte yarar var, değil mi?
Kesinlikle.
Varsaymamak, e, kanıtlar üzerinden ondan sonra geliştirme planlarını konuşabiliriz. E, dolayısıyla siz değerli koçlara bu anlamlarda erişsinler istiyoruz, ulaşsınlar istiyoruz. Çok teşekkür ederim İpek katkıların için.
Rica ederim Özge. Rica ederim.
Görüşmek üzere diyorum.
Umarım faydalı bilgiler paylaşmışızdır hep birlikte.
Başarılar. Harika. Başarılar.
Sağ olasın. Çok mersi.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Bye.
Bay bay.